Gülsüm Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerden almış olduğunuz kurabiyelerin daha lezzetli ve daha kıyır kıyır olan kurabiye tarifi paylaşacağım. Kurabiyelerimizin lezzetine lezzet katan, içerisine koymuş olduğumuz mahlep ve üzerine kullanmış olduğumuz farklı baharatlardır. Lezzetli bir kurabiye istiyorsanız mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Kullanmış olduğum bardakların büyük boyu çay bardağı yüz elli milim su alıyor. Gerekli olan malzemeler dört çay bardağı un, bir bardak yoğurt, yarım çay bardağı yağ, bir çay bardağı margarin yüz yirmi beş gram olacak, bir yemek kaşığı mahlep, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yumurta, yarım paket kabartma tozu sekiz gram, iki çay kaşığı tuz, bir bardak margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak yoğurt, bir bütün yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı mahlep. Tuzumuzu da koyuyoruz ve çırpma teliyle güzelce çırparak iyice karıştırıyoruz. Tel ile iyice çırparak malzemeleri birbirine yedirmemiz gerekiyor. Üzerine bir bardak un ilave ediyoruz. Unumuzu karıştırıyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. İkinci bardak unumuzu da ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Unumuzun hepsini birden koymuyoruz. Azar azar koyaraktan karıştırıyoruz. Üçüncü bardak unumuzu da ilave ettikten sonra elimiz ile yoğurmaya devam ediyoruz. Ve en son dördüncü bardak unumuzu ilave ediyoruz ve elimiz ile güzelce yoğuruyoruz. En az iki üç dakika yoğurmalıyız. Yoğurmuş olduğumuz hamurun üzerini kapatıyoruz. Bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Bir saat buzdolabında bekletmiş olduğumuz hamurun yarısını alıyoruz. Merdane veya oklava kullanaraktan açıyoruz. İster bıçak ile kareler halinde kesiniz, isterseniz kalıbınız varsa kalıp ile de kare şeklinde kesebilirsiniz. Kenarlarını çıkartıyoruz. Çıkartmış olduğumuz kenarları diğer hamura kataraktan tekrar bir hamur açıyoruz. Diğer yarısını da bir bir buçuk santim genişliğinde uzunlamasını kesiyoruz. Siz genişliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hepsinin aynı boyda olması için kenarlarını düz bir şekilde kesip çıkartıyoruz.
Ortadan ikiye keserekten yağlamış olduğumuz veyahut da içerisine fırın kağıdı koymuş olduğumuz tepsimize diziyoruz. Kare olanların üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Üzerine sürmüş olduğumuz yumurta sarısı kurumadan üzerine hemen yarısını çapraz olaraktan çörek otu serpiştiriyoruz. Bu işlemi yaparken cetvel veyahut da kaşık sapı da kullanaraktan tam düzgün bir şekilde serpiştirebilirsiniz. Karelerin hepsinin yarısını çörek otu serpiştirdikten sonra diğer yarısına da susam serpiştiriyoruz. Uzunlamasına kesmiş olduğumuz kurabiyelerimizin üzerine yumurtanın akından sürüyoruz. Tatlı pul biberi serpiştiriyoruz. Bir tepside farklı lezzetler olması için ben hepsini ayrı ayrı kullandım. Bir bölümüne pul biberi, bir, bir bölümüne susam, bir bölümüne karabiber, birazına çörek otu. Kare şeklinde kesmiş olduğumuz kurabiyelerin de bir bölümüne pul biberi serpiştiriyorum. Ve birazına da dağ kekiği kullandım. Dağ kekiği de kurabiyelerimize çok ayrı bir lezzet, koku ve tat verdi. Kurabiyelerimize özellikle asıl tat veren içerisine koyduğumuz mahleptir. Mutlaka mahlep kullanmalısınız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından alırken bile üzerindeki farklı baharatların vermiş olduğu kokuyu duyabiliyorsunuz. Üzerine serpiştirmiş olduğumuz pul biberi, dağ keki, karabiber, çörek otu, emin olun ki hepsi ayrı ayrı bir lezzet ve koku veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Pastanelerde dahi bu kurabiyenin tadını bulamazsınız. Özellikle kurabiyemize mahlep çok farklı bir lezzet veriyor. Mutlaka mahlep kullanmanızı tavsiye ederim. Kurabiyelerimiz kıyır kıyır oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kalbinizden sevgi, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalınız.